Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti konusu ile ilgili 3. testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. 1402'de Osmanlı ve Timur Devleti arasında yapılan Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Burada Ankara Savaşı'nın arkadaşlar nedenlerini tekrar bir gözden geçirmeniz gerekmektedir. A. Timur ve Yıldırım Beyazıt arasında onur kırıcı mektuplaşmaların olması. Evet, hakaret içeren mektuplaşmalar yaşıyorlardı. B. Timur'un çıkacağı Çin seferi öncesinde Batı sınırlarını güvence altına almak istemesi. Bu da yine savaşın en büyük nedenlerindendi. Timur arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemiyordu. C. Topraklarını kaybeden Anadolu beylerinin Osmanlı Devleti'ne karşı Timur'u kışkırtması, Timur'u Anadolu'ya davet etmesi Ankara Savaşı'nın bir diğer önemli nedenlerindendi. D. Timur'un Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgalarına karışması. Böyle bir durum arkadaşlar söz konusu değildi. Timur Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgalarına karışmadı. Bu savaşın nedenleri arasında yer almamaktadır. Cevabım D şıkkıdır. Ama öncesinde sonrasında ben arkadaşlar E şıkkına da bakmak istiyorum. Osmanlı Devleti'nin kendisine sığınan Celayiroğlu Ahmet ve Kara Yusuf'u Timur'a iade etmek istememesi. Biliyorsunuz Celayiroğlu Ahmet ve Kara Yusuf arkadaşlar Timur'dan kaçarak Yıldırım Beyazıt'a sığınmıştı. Timur bu kişileri Yıldırım Beyazıt'tan geri istemişti. Yıldırım Beyazıt da arkadaşlar bunları geri vermemişti. Savaşın en büyük nedenlerinden bir tanesiydi. İkinci sorumuza bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin Ankara Savaşı'nı kaybetmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? A. Anadolu Türk beyliklerinin bazı birliklerinin Timur'un tarafına geçmesi. Savaş esnasında Anadolu'nun sağ ve sol kolunu arkadaşlar Anadolu Türk beylikleri ve Kara Tatarlar oluşturuyordu. Savaş esnasında bunlar hatırlarsanız taraf değiştirmişti. Savaşı kaybetmelerinin bir önemli nedeni de buydu. B şıkkındaki Kara Tatarların da Timur'un tarafına geçmesi savaş esnasında yine kaybetmenin nedenlerinden bir tanesi. C. Timur'un asker sayısının fazla olması, asker sayısı bakımından fazlaydı. D. Timur'un ordusunda fillerin ve zırhlı süvarilerin bulunması. Evet, Timur'un Ankara Savaşı'nda ordusunda filler bulunmaktaydı arkadaşlar. Bu da yine Osmanlı Devleti'ne karşı büyük bir üstünlük sağlamıştı savaş esnasında. E. Kara Yusuf ve Ahmet Celayir'in Timur'un saflarına katılması. Böyle bir durum söz konusu değildi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Ankara Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlandığının kesin kanıtıdır? Arkadaşlar, Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlanması demek Anadolu'daki bütün beyliklerin tek bir egemenlik altında toplanması demek. Ama Ankara Savaşı'ndan sonra ne olmuştu? Bu Anadolu beylikleri tekrardan kurulmuşlardı. Dolayısıyla Anadolu'daki Türk siyasi birliği parçalanmıştı.
A. Osmanlı Devleti'nde taht değişikliğinin yaşanması, herhangi bir alakası yok. B. Beyliklerin bağımsızlıklarını ilan etmesi aradığım cevaptır arkadaşlar. Beylikler bağımsızlıklarını ilan ederek Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuştur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Ankara Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? A. Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu. Evet, doğrudur arkadaşlar, bozuldu çünkü Anadolu'da beylikler yeniden kuruldu. B. Osmanlıların Balkanlardaki fetihleri durdu. Çünkü Osmanlı Devleti Fetret devrine girdi. Balkanlarda bu dönemde bir fetih yapamamıştır. C. Akkoyunlu Devleti Osmanlı'yı Anadolu'nun doğusunda tehdit etmeye başladı. Evet, Osmanlı Devleti gücünü kaybedince doğusunda yer alan Akkoyunlular Osmanlı Devleti'ni tehdit etmeye başladılar. Doğrudur. D. 11 yıl süren Fetret devri başladı. Evet, 1402 yılından 1413 yılına kadar arkadaşlar Osmanlı Devleti Ankara Savaşı sonucunda Fetret devri yaşamıştır. E. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşamazken Balkanlarda toprak kaybetti. Böyle bir durum söz konusu değildir. Tam tersi bir durum söz konusudur. Niye? Çünkü Ankara Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti arkadaşlar Anadolu'da toprak kaybı yaşamış, Balkanlarda toprak kaybetmemiştir. Bu durum tam tersidir. Dolayısıyla cevabım E şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Fetret devrinde Balkanlarda Osmanlı'ya karşı isyan çıkmamasının ve bölgenin Osmanlı'ya bağlı kalmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. İslam politikasının ve adaletli yönetim anlayışının benimsenmesi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Fetret devrinde Balkanlarda toprak kaybetmemesini sağlamıştır. Yani iskan ve istimalat politikası sonucunda Osmanlı Devleti Fetret döneminde Balkanlarda önemli bir toprak kaybetmemiştir. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nde Fetret devri olarak adlandırılan dönemin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Taht kavgalarının yaşanması. Evet, Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında bu dönemde taht kavgaları yaşanıyordu. B. Anadolu'da Türk siyasi birliğinin bozulması. Anadolu beylikleri tekrardan bağımsızlıklarını kazandıkları için Türk siyasi birliği Anadolu'da bozulmuştur. C. Beyliklerin bağımsızlığını ilan etmesi. Az önce de söylemiş olduğum gibi beylikler bağımsızlıklarını ilan ederek yeniden kurulmuşlardır. D. Osmanlı Devleti'nin yıkılma tehlikesi geçirmesi. Evet, Fetret devrine girerek Osmanlı Devleti bir yıkılma tehlikesi geçirmiştir. E. Egemenliğin farklı bir hanedana geçmesi. Böyle bir durum söz konusu değildir. Bu cümleyi açacak olursak bu ne demektir arkadaşlar? Osmanlı yönetimine Osmanlı ailesi dışında farklı bir ailenin yönetici olması demektir. Böyle bir durum söz konusu mu? Hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Fetret devrinde yine arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'ın oğlu 1. Mehmet yani Çelebi Mehmet başa geçerek Fetret devrini sona erdirecektir. Yani egemenlik farklı bir aileye, farklı bir hanedanlığa geçmemiştir. Cevabım E şıkkıdır. Yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Fetret devrinde taht mücadelesi veren şehzadelerden biri değildir? 1402 Ankara Savaşı sonrası Yıldırım Beyazıt esir düşmüş, bir süre sonra da ölmüştür. Bunun sonucunda devlet parçalanma durumuna gelmiş, şehzadeler arasında mücadele başlamış ve Fetret devri yaşanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Fetret devrinde taht mücadelesi veren şehzadelerden biri değildir? Yıldırım Beyazıt'ın oğulları bu dönemde kendi aralarında taht mücadelesi yaşıyorlardı arkadaşlar. Şehzade Süleyman Edirne'de, Çelebi Mehmet Amasya'da, İsa Çelebi arkadaşlar Balıkesir'de, Musa Çelebi Bursa'da arkadaşlar taht mücadelesi vermişlerdir. Yıldırım Beyazıt'ın Şehzade Selim isminde arkadaşlar taht mücadelesi veren bir oğlu yoktur. Dolayısıyla da benim cevabım arkadaşlar E şıkkı. 8. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal boyutlu isyan hareketi aşağıdakilerden hangisidir? Direkt cevap veriyoruz arkadaşlar. Bu isyan hatırlarsanız Çelebi Mehmet yani 1. Mehmet döneminde çıkmıştı. Bu isyanımızın ismi Şeyh Bedrettin isyanıydı. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal boyutlu isyan olma özelliğine sahiptir. 9. sorumuz. Osmanlı Devleti Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak amacıyla politikalarından hangilerini uygulamıştır? Barış politikasını uyguluyordu. Biliyorsunuz bazı beyliklerin topraklarını gerek çeyiz yoluyla, gerek satın alma yoluyla, gerek vasiyet yoluyla arkadaşlar ele geçiriyordu. 2. Satın alma politikası. Hatırlarsanız Hamitoğulları'nın topraklarını, bir kısım topraklarını 80 bin altın karşılığında satın almıştı. Uyguladığı bir politika. 3. Savaş politikası. Barış yoluyla elde edemediği beylikleri arkadaşlar mecburen savaş politikasıyla ele geçirme yoluna gitmiştir, uygulamıştır. 4. Evlilik politikası. Germiyanoğullarının belirli topraklarını çeyiz yoluyla almışlardı arkadaşlar. 1. Murat oğlu Yıldırım Beyazıt'ı Germiyanoğullarının kızıyla evlendirmişti. Bu evlilik sonrasında da Germiyanoğullarının belirli toprakları çeyiz yoluyla Osmanlı Devleti'ne geçmişti. Yani evlilik yoluyla da Türk siyasi birliğini sağlamak için hareket etmiştir. Cevabımız dolayısıyla arkadaşlar bütün öncülleri taşıyan E şıkkıdır.
10. sorumuz. Timur, Ankara Savaşı sonrası Anadolu beyliklerini yeniden kurarken en geniş hakimiyet alanını Karamanoğulları Beyliği'ne vermiştir. Timur'un bu politikayla ulaşmak istediği amaç aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki Karamanoğulları Anadolu beylikleri içerisinde kurulmuş olan en güçlü Anadolu beyliğiydi arkadaşlar. Kendisini Selçuklu Devleti'nin varisçisi, mirasçısı olarak görmekteydi. Osmanlı Devleti'nin de en büyük rakibi, Osmanlı Devleti'ni en çok zorlayan Anadolu Beyliği olmuştu. Timur böyle bir şey yaparken şu amacı gütmüştür. Osmanlı Devleti'ne karşı Anadolu'da bir güç unsuru bulundurmak istemiştir. Bundan dolayı arkadaşlar Karamanoğullarına toprakların büyük bir bölümünü vermiştir. Şimdi şıklarda benim kafamda bu oluştuğuna göre buna benzer bir şey arayacağım. A. Anadolu Türk Birliği'ni kendi başına sağlamak. Böyle bir şey söz konusu değil. B. Karamanoğulları'nın Türk beylikleriyle ortak hareket etmesini sağlamak. Böyle bir şey söz konusu değil. C. Osmanlıların toparlanması durumunda Karamanoğullarını Osmanlılara karşı kullanmak. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar Karamanoğullarını Anadolu'da Osmanlı Devleti'ne karşı bir güç unsuru olarak bulundurmak için Karamanoğullarına daha geniş topraklar vermiştir. Cevabım C şıkkıdır. 11. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin beylikten devlete geçiş sürecinde Batı sınırları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda milliyetçilik isyanlarının çıkması. Arkadaşlar böyle bir durum söz konusu değildir. Hatta Ankara Savaşı'ndan sonra Balkanlarda Osmanlı Devleti toprak kaybetmiyordu o fetret döneminde. Niye? Çünkü buradaki halka iskan ve istimalat politikasını uygulamış, buradaki halkın bağlılığını kazanmıştı. Bu dönemde milliyetçilik isyanları arkadaşlar çıkmıyordu. Cevabım direkt A şıkkı. 12. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Çelebi Mehmet dönemi olaylarından biri değildir? Değildir diyor. A. Karamanoğulları'nın hakimiyet altına alınması. Bu dönemde arkadaşlar Karamanoğulları büyük bir oranda hakimiyet altına alınıyordu ama tamamen Karamanoğulları toprakları Osmanlı Devleti'nin himayesine alınmıyordu. Bu konuda bir yanlış anlaşılma olmasın. Bu durum Çelebi Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. B. Şeyh Bedrettin İsyanı. Hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal içerikli bir isyandı ve Çelebi Mehmet döneminde gerçekleşmişti. C. Mustafa Çelebi İsyanı. Diğer adıyla arkadaşlar Düzmece Mustafa İsyanı. Yine Çelebi Mehmet döneminin önemli olaylarından bir tanesidir. E. İlk Osmanlı-Venedik Deniz Savaşı yapılması. Bu savaşın adı hatırlarsanız Çalıbey Savaşı'ydı arkadaşlar. Ve ilk defa Osmanlı Devleti Deniz Savaşı'nı Venedik'le Çelebi Mehmet döneminde yapmıştır. Bu ilk savaşın adı da az önce söylediğim gibi Çalıbey Savaşı'dır.
Şehzade Mustafa ayaklanması. Şehzade Mustafa ayaklanması arkadaşlar Çelebi Mehmet dönemi olaylarından değil, 2. Murat dönemi olayları arasında yer almaktadır. Ve benim cevabım bu durumda D şıkkıdır.